Kölelik hakkında ne düşünüyorsun?
Köleliği bilmem ama YouTube'daki yapay zeka köleliğini anlatacağım bu videoda. Sen de yapay zekayı böyle kullanıyorsan kötü haber, boşuna uğraşıyorsun. Bu şekilde kesinlikle YouTube'da başarılı olup para kazanamazsın. Ama böyle yaparsan yüzde yüz kazanabilirsin ve kanalını büyütebilirsin. Çünkü bu videoların içine kendi yüzümüzü, yani kendimizi ekleyeceğiz. Bununla ilgili birkaç tane video gördüm ama maalesef onlar da özgün değil. Ben size birazdan öyle bir teknik göstereceğim ki hem yapımı çok kolay hem de yüzde yüz özgün, yani para kazanabileceğiniz bir yöntem. Bakın bunu samimiyetle söylüyorum arkadaşlar. Eğer vaktim olsaydı, yani diğer kanallarla uğraşmasaydım mutlaka bu içeriği kendim de yapardım. Ama öyle herkesin yaptığı gibi değil. Zaten o şekilde yaparsanız YouTube'da, Instagram'da, hiçbir sosyal medya platformunda bu tarz içeriklerle para kazanamazsınız. Bakın hemen size öncelikle bunu bir kanıtlayayım. Mantığını bir anlayın. Mantığını anladığınızda zaten diğer yapay zekaları bu bakış açısıyla çok özgün bir şekilde kullanabileceksiniz. Instagram'da bu tarz röportaj videoları viral oldu biliyorsunuz. Ama burada anlatılmayan bir nokta var. Viral olmasının sebebi şu. Biliyorsunuz Instagram izlenme başına para vermiyor. Oradaki içerikler Instagram'a izleyici çekiyor. Yani Instagram kazanıyor. Ama içerik üreticisi kesinlikle para kazanamıyor. Çünkü Instagram'da zaten izlenmeye para yok. Yüzü olmayan ve özgün olmayan içeriklere markalar da sponsor olmuyor. Hele ki full yapay zeka olanlara kesinlikle olmuyor zaten. E şimdi nasıl para kazanacağız? Yani zamanımızı boşuna harcıyoruz. Ben size bu videoda bu içerikleri nasıl özgün yapabilirsiniz? Markalardan nasıl sponsor alabilecek şekilde ya da YouTube'da nasıl para kazanabilecek şekilde özgün içerik yapabilirsiniz? Bunları anlatacağım. Öncelikle ChatGPT'ye şöyle bir metin yazıyorum. İşte Gemini'de video oluşturacağım veya Flow'da röportaj yapan kişi Mısır piramitlerinde olacak. Arkada birkaç tane işçi olsun. Mikrofonu tutan kişi karşısında biri varmış gibi. Bakın burası çok önemli. Karşısında biri varmış gibi sorsun ama karşısında kimse olmasın. Kölelik hakkında ne düşünüyorsunuz diye sorsun. Mikrofonu sanki karşısında biri varmış gibi uzatsın. Bana bunu İngilizce prompt olarak yazar mısın dedim. Bakın şu şekilde bir prompt yazdı. Bu kısımlar zaten çok kolay ve anlatılan bölümler zaten. Bununla ilgili bir sürü video bulabilirsiniz YouTube'da. Sonra metni verdi. Ben dedim ki bu metni daha kısa ve sade yap. Çünkü daha kısa olduğu zaman daha güzel çalışıyor. Ve bize şu şekilde bir prompt verdi. Şimdi bu promptu alıyoruz. İsterseniz Flow'da, isterseniz Gemini'da buraya video bölümüne bastığınızda promptu yapıştırıyorsunuz ve size bu şekilde videolar veriyor. Veya Flow'da da aynı şekilde. Bakın metni bu şekilde yapıştırıyoruz. Şuradaki simgeye basıp bir tane oluştur dedim. Buradan herhangi birini seçebilirsiniz. Çok da önemli değil. Ardından oluştur dediğinizde bakın bu şekilde videoları veriyor size.
Gördüğünüz gibi video burada boş. Bak birine soruyormuş gibi. İşte biz kendi videomuzu buraya ekleyeceğiz. Buraya kadar olan bölümlerde hiçbir özgünlük yok. Şimdi asıl özgünlük burada başlayacak. Özellikle bu tarz sokak röportajlarında yüzde yüz özgün olmasını istiyorsanız çok basit bir teknik göstereceğim şimdi size. Bakın ben bu şekilde bunu daha bugün çektim. Alelacele çektim böyle hızlıca. Siz daha güzel, daha detaylı da çekebilirsiniz. Şimdi bakın şöyle bir yeşil perde sahnem var. Hani kölelik hakkında soru sordu ya bana. Ben de sanki mikrofona cevap veriyormuşum gibi cevap veriyorum. Bakın bu orijinal videomuz. Bu da benim yeşil perdede çektiğim video. Şimdi After Effects'teki Keylight aracıyla, bu arada siz hangi programı kullanıyorsanız ondaki yeşil perde silme efektiyle bunu çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi geldim, yeşili sildim ve şöyle istemediğim yerleri maskeliyorum. Videom hazır. Tabii bir iki tane ayar var. Bu ayarlar çok basit arkadaşlar. Burada gözünüz korkmasın. Yani After Effects yeşil perde diye yazdığınızda bile bir sürü sonuç çıkar bununla ilgili. Ben de zaten çok detaylı After Effects eğitimleri vereceğim. Merak etmeyin. Evet, gördüğünüz gibi bakın videomuz hazır. Şimdi pozisyonunu yerleştirdim. Bu kadar. Bak bitti. Şu anda bu video yüzde yüz özgün. İsterseniz Instagram'da kullanın, isterseniz YouTube'da kullanın. Bununla alakalı hikayeler oluşturun. Geçenlerde bir video gördüm mesela. İzliyorsa o arkadaşa da buradan selamlar olsun. Adam kamp videosu çekmiş bu, bu tekniklerle. Gorili almış, kampta işte çiğ köfte falan yaptırıyor. Bak çok güzel. Ya bir fikir üretmiş adam. Şimdi o arkadaş bu videoyu izliyorsa o videonun yanına bir de bu şekilde kendi videosunu eklesin var ya, çok iyi noktalara gelebilir o kanal ve yüzde yüz özgün olacak. Hem videoda bir hikaye var hem de kendi yüzü var. Yani siz yarın bir gün YouTube bir problem çıkarttığı zaman bakın şu ekrana atın, itiraz videosuyla alıyorsunuz, çekiyorsunuz, diyorsunuz ki bak ben bu videoyu yapay zekadan aldım buraya ama arka planı. Buraya kendim montaj yaptım, yeşil perde kullandım, özgünleştirdim dediğiniz zaman hiçbir yerde hiçbir problem yaşamazsınız. Buna marka da sponsor olur, YouTube'da para kazanmasını açar. Ve bu teknikle şu ana kadar gördüğünüz bütün sokak röportajlarının birden önüne geçersiniz. Çünkü hem yapay zeka ile bir farklılık var hem de siz bu farklılığa iki kat daha farklılık katmışsınız. Yani ne demek istediğimi çok iyi anladığınızı düşünüyorum arkadaşlar. Yapay zekayı kullanacaksanız da kesinlikle bu şekilde kullanın. Peki mutlaka şu soru da gelecektir. Ben burada kendi yüzümü göstermek istemiyorum diyorsanız, yani üzerine seslendirme yapın diyeceğim ama zaten bir röportaj videosu. Benim kendi şahsıma soruyorsanız benim için özgünlük budur. Yani videoda kendinizin olması. Onun dışındaki YouTube'daki özgünlük terimi bu tarz yapay zeka videolarına bak kendiniz seslendirme yapabilirsiniz. Onu da yapay zekadan alıp seslendirirseniz bu içeriğin hiçbir değeri yok. Ne marka için var ne de YouTube için var. Ya bu tarz kendiniz videonun içine gireceksiniz, özgünlük katacaksınız. Ya şunu yapmak zaten zor değil. Bak iki hamleyle bir iki ayarla bu videoyu bu hale getirebiliyorum. Siz her şeyi yapay zekadan alıp buradan çok bir başarı beklemeyin.
Çünkü burada bir rekabet var. Aşırı rekabet var. Bak bu şekilde özgünlük katmadan yaptığınız her içeriği gidip bugün başka biri sıfırdan saniyeler içerisinde yapabiliyor. Bak bu çok büyük bir rekabet. Ve YouTube tarafında zaten yapay zekayı bu şekilde full kullananların para kazanması yüzde doksan açılmıyor. Açılanların kapatılıyor. Çok gördüm arkadaşlar böyle kanal. Deneyin diyeceğim ama zamanınıza yazık. Şimdi burada yeşil perde var, çekim yapıyoruz, bunlar zor demeyin. Arkadaşlar bu ciddi bir iş. YouTube öyle bir iki video atayım, patlayayım gideyim yeri değil. Ya bu ciddi bir iş. Gerekirse o yeşil perdeyi alacaksın. O kamerayla o çekimi yapacaksın. Eğer yüzde yüz başarı istiyorsan bu işi ciddiye almak zorundasın. Yani bu kanalda ben size hiçbir zaman şunu yapın, yapay zekadan bunu alın, Eleven Labs'ten seslendirin, atın, milyoner olun. Ya böyle bir şey yok abi. Eğer olsaydı ben niye uğraşıyorum burada eğitim kanalıyla? Bu videoyu çekmeyle niye uğraşırdım ki? E ben yapamaz mıyım şöyle yirmi otuz tane kanal? Şu videoları yapmak o kadar zor ki, eğitim videolarını. Araştırması, metin yazması, videoyu çekmesi, montajlaması. Ya ben bunu yapana kadar yapay zeka ile yirmi tane kanal yaparım. Emin olun yapay zeka ile sizin sandığınız gibi para kazanılmış olsa ben onları yapardım. Kesinlikle o şekilde dümdüz yapay zeka ile yaptığınız videolarla bir yere gelemezsiniz. Bir laf vardır ya, düşmanınız ben olayım, yüzde yüz yapay zeka kullanmayın, zamanınıza yazık. Yapay zekayı nasıl özgünleştiririz? Bununla ilgili bir video daha çektim. Onu da mutlaka izleyin. Videonun sonuna ekliyorum. Bu tarz videoların gelmesi için yorumlarınızın ve beğeninizin, yani kanala etkileşimde bulunmanızın benim için önemi çok fazla. O yüzden bu videoyu beğenip kanala abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.